Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar.
Bugün sizlerle beraber.
Çok garip bir TikTok hesabı inceleyeceğiz yine. Bir şeyler yemek için neden buyurmuyorsun? Vallahi açsın demek ha. Al işte çıkamıyoruz. Oğlum. <laughs> Bundan önce tepki verdiğimiz TikTok hesabından sonra karşıma daha fazla böyle içerik gelmeye başladı ve onlardan bir tanesi bu. Bu arada önceki videoyu izlemediyseniz kesin izleyin. Çok güzel bir TikTok hesabıydı. Bu tarz içeriklerden daha fazla gelmesini istiyorsanız da beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman hemen bu hesabı inceleyelim. Aslında bu bir çocuk şovu olarak geçiyor ama işler göründüğü gibi olmayacaktır. Bu bildiğiniz normal çocuk şovları gibi değil yazıyor kocaman başlıkta zaten. Ve yazıyor ki cidden çocuklar bunu izlemesin. İbaresi özellikle koyulmuş.
Welcome back to our show. We have a very special episode for you all today.
Tamam. Özel ama ha, özel yani.
Oh, I wonder who that could be. Thank you, tall man.
Bakalım kimmiş? Ne oluyor lan? Kapıyı neden açmıyorsun? Oo, gözleri değişiyor. Çok, her şey çok hızlı.
Oops, wrong number. But remember,
Oo, ne oluyor oğlum? Bir dakika. Her şey beklediğimden çok hızlı oluyor. Ve beklediğimden korkunç tüylerim. Ya bak bunu hep söylüyorum ama diken diken oldu ya. Bu arada çocuklar için de gerçekten yararlı şeyler vardı. Bilmediğiniz numaraların açmayın bir. İki de kapıda kimin olduğunu bilmiyorsanız açmayın abi. Devam ediyoruz.
I wonder where tall man went. Oh,
Uzun adam nerede? Söyletme şimdi bana.
I guess we should get something to eat. Everyone loves a nice plate of crepes.
Allah!
Bon appetit. Well, I guess that's all the time we have for today.
Ne oluyor oğlum?
Thank you everyone for tuning into our show. We hope you've had a lot of fun and learned some new things.
Diyor ki orada da hemen bize iletişime geçin eğer uzun adamı görürseniz diye. Bu videonun sonunda niye böyle bir şey var? Bana bunun açıklamasını yapın ya. Bu ne oğlum? Ben bunu niye görüyorum ya TikTok'ta? <laughs> Ayrıca bu elinde böcek yiyor bak bu şerefsiz. Şimdi bunun part ikisine geldik. Bu da bizim gibi şovu izleyen biri arkadaşlar, görüyorsunuz normal bir şekilde. O da benim gibi AirPods takan biri. Gayet güzel bir şarkı dinliyoruz. Ve içeri bir kağıt geldi kanka. Kapı çaldı, duydun mu? Oha. Ama videoyu izlediği için biliyor ne yapması gerektiğini. İçeri yabancı almaması lazım. Değil mi? Niye bakıyorsun kapıdan? Az önce video izledin. Belli değil mi her şey? Bak, yabancıları içeri kesin ve kesin almıyoruz. Ne yazıyor orada? Bir şey yazıyor kağıtta. To uzun adamı içeri al yazıyor. Oo, geldi bile. Huhu. İçeri mi alacaksın gerçekten? Hayır hayır.
Ya nerede ya? O içeri girmiş bile, sen merak etme zaten. Uzun adamı içeri alma. Alma kısmını çok geç söylediğiniz için biri öldü lan. Üçüncü videosuna devam ediyoruz. Not your normal işte çocuk şovunuzdur falan filan. Cidden bunu izleme yazdı bak.
Welcome back,
Bana bunu yapma dersen ben onu yaparım. Kimse bana ne yapmayacağımı söyleyemez, tamam mı? O yüzden izliyorum.
everyone. I'm so glad you decided to join me again.
<laughs> Merhaba.
But before we start, it's time to do our laundry.
Çamaşır yıkayacağız. Tamam, yıkayalım.
It's so dark in here.
Evet.
Let's turn on the light.
Yakalım birader. Ne oluyor? Ne? Ne? Evet. T. Allah, ne diyorsun kanka, anlamadım ki.
All done. That wasn't done.
Tamam, devam edebiliriz.
That wasn't so hard now, was it?
Evet.
Oh my! It's almost nighttime.
<laughs>
Let's all go outside and say goodbye to the sun.
Güneşe güle güle diyeceğiz he? Tamam. Hmm. Her şey çok mantıksız değil mi sizce de?
Bye, sun.
<laughs>
Thank you for today.
Allah, ne oluyor? Bunu izlemeyi bırak. Çok geç olmadan.
Well, I should head to bed before Mother gets angry. We don't want to upset our parents now, do we?
Tamam. Kesinlikle. Evet.
Thanks for watching, and remember.
Don't have your leg outside of your blanket past eleven.
<laughs> Bye now.
Ne dedin? Anlamadım. Anlamadım.
Don't have your leg outside of your blanket past eleven.
Gece saat on birden sonra bacağınızı yorgandan dışarı çıkartmayın dedi. Al işte yeni bir korkum daha oluştu senin yüzünden gerizekalı. Bu arada bu saatten nerede bulabilirim? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çok ihtiyacım var. <laughs> Devam ediyoruz. Güneş doğuyor tepelerin ardından. O sırada ablamızın... Bu ne oğlum, ne görüyorum ben şu anda? Bu göz mü? Evet.
Oh, hi.
Uy.
You're here early. Sometimes it's good to be early.
Allah Allah.
But our show starts at a specific time.
Tamam, özür dilerim.
You should remember that. Let's get started then, shall we?
Tamam, kusura bakma. Başlayalım. Hey, çok güzel. Bunu izlemeyin. Hiçbir şey göründüğü gibi değil yazıyor.
That was an excellent cup of tea. Thank you, tall man.
Teşekkür. Aa, geri dönmüş uzun adamımız. Hoş geldiniz.
Welcome back, everyone. So glad to see you again. It's been so long.
Ben de seni gördüğüm için çok mutluyum.
I thought you forgot about me. It's not nice to forget about your friends.
Yok yok. Seni unutma gibi bir şeyim yok gerçekten.
Right, tall man?
Ne oluyor lan?
<laughs> You're so funny, tall man. Oh my. Come with me, everyone. I've been growing something special for a while now.
Ne oldu, gidiyoruz bir yere, hadi bakalım. Ne? Bir dakika dostum, bir dakika.
Something, growing, growing something
Ne yazıyor ya? Durduramıyorum. Unravel gerçeği ortaya çıkar gibi bir şey oluyor, tamam.
special for a while now. I think it's close to blooming.
Aa, ne güzelsin ya. Çiçek falan dikiyorsun.
It's so beautiful.
Kanka. Ben orada çiçeklerin büyümesine odaklanırken el çıktı, kafamı bir kaldırdım, ağzı yok falan. Çok garip bir şeydi ya.
Remember, always water your plants so they grow strong and healthy. Well, it looks like that's all the time we have for today.
Aynen. Teşekkürler.
We always have such fun. You can always trust me, trust me, trust me, trust me, trust me, trust me.
O bizim kız mı? Evet.
I'll see you very soon. Bye now.
Görüşürüz. Bay bay. Evet, oley. Ben çocuk değilim.
Welcome back, everyone.
İzleyebilirim kardeşim.
I'm so glad to see you again.
Ben de neredeyse öyleyim yani.
Oh my! It looks like I have a bit of a spider problem. Did you know some
Örümcek deme ya. Bana bir dakika kardeşim. Bana örümcek denmemişti. Bana örümcek yönetmenim. Bana örümcek denmemişti ama bak. Ha, örümcek olmasın.
spiders lay their eggs inside living prey, and when they hatch, they consume their host from the inside out, out.
Allah Allah. Sen ya bunları niye anlatıyorsun? O ne lan? Oğlum elleri insan eli onun. İğrenç bir şey. <laughs> Aynen öldür onu. Aynen.
All done. Remember, don't play with fire and let your parents handle it. That reminds me, it's Mother's lunchtime.
Evet.
It's important to meal prep.
Ne alaka ya?
I have everything ready. All I have to do is add the chicken.
Kimin yüzünün derisi oğlum o ya? Kimin yüzünün yüz derisiydi ya o? Ve bir dakika. Oğlum kirpikleri falan da var yani bu kadının yüzünün. Annesinin yüzü mü acaba? Ya. Bir, ey ey. Yine bir şey yazdı ama okuyamıyorum ki ben ya. Durduramıyorum ki abi. Bir de ters yazmışlar bu sefer. Hiçbir şey okuyamam. Durduramıyorum. Ne yazıyor bakacağım. Arkadaşlar yorumlarda bir şey fark ettim. Orada ne yazdığını görmek için orada power is consumption yani tüketimdeki güç yazıyormuş ama buradaki örümcek konuşuyormuş aslında. Şimdi siz bunu geri çağrılmış halinde izlediğiniz için anlamlı hale geldi aslında. Ki gördünüz zaten, ben çok şaşırdım abi. Bunu kadın düşünmüş yani. Yazıyı okumuştuk aynen, tüketimdeki güç muhabbeti. Bu el ne oğlum? O, bu el ne ya? Üç tane parmak var.
Well, it looks like that's all the time we have for today. Thanks for watching. I feel like we're becoming closer than ever. Bye now.
Hayır, istemiyorum seninle yakın olmak gerçekten hiç. Bitti ama bitmedi.
Oh, welcome back, tall man.
Tolmen mi gelmiş? Uzun adam gelmiş arkadaşlar. Uzun adam kötü bir insan değil.
Who are you? No, no, please.
Başka birinin yüzünü koparttılar şu anda. Ve bunun başında da burada da şey yazıyor bak. Her şeyin bir anlamı var ama tersten. Oğlum sanki burası her bölüm daha da kırmızılaşıyormuş gibi geldi bu kırmızı yazılar ha. Bir kids kaldı bir tek, çocuklar kaldı yani. Sonra da düzeltiyor ama.
Welcome back, everyone. I'm so glad to see you.
Merhaba.
The
On kanka ya ne alaka ya?
Oops. I'll be right back.
Yani bu programda gerçekten neyin ne olacağını bilememek biraz şey oluyor. Direkt izlemek istiyorum o yüzden.
Gözü dikecek herhalde. Gözü dikti bu arada. Bak seslerden anlaşıldığına göre gözü dikti ya.
Let's continue, shall we?
Hadi devam edelim.
Oh, I wonder who that could be.
Kapı çaldı. Ne oluyor oğlum?
Do you remember our first lesson?
Yabancılara kapıyı açma. Evet hatırlıyorum. Açma yabancılara kapıyı. Tanımadığın insanlara kapı açılmaz.
Look, everyone, someone sent me a present. Let's see what's inside.
Umarım güzel bir şey göndermiştir yani. Der. Nasıl güzel bir şey göndermiş? Kara kutu kara şey göndermiş böyle. Kara delik göndermiş. Konuşamadım.
Don't open unknown packages or gifts. The contents could be dangerous.
Doğru.
Well, it looks like that's all the time we have for today.
Bu da doğru.
Huh? What's that? You want to know my name?
Ne oluyor? Evet.
That's silly. You already know my name.
Silly.
See?
Sen benim ismimi zaten biliyorsun dedi.
It's pronounced. I can't
Lan ben bilmiyorum ki S O S şey bir şeyleri.
wait to see you again real soon. Bye now.
Bize telegram çekti kız ya. Telegram ne lan? Telegraf çekti. Ben anlamadığım için bunu şimdi yorumlara bakacağız. İsmi Dotti'ymiş arkadaşlar. Evet başladı tekrardan. Al hepsi kırmızı oldu işte, bundan bahsediyordum ben.
Welcome back, everyone. I'm so glad to see you again.
Merhaba. Ben de.
Today we have an extra special episode. We're going on a picnic. But before we go, we have to let Mother know.
Hadi gidelim bakalım.
We can't leave without telling our parents, can we? Mother, I'm going to the woods for a picnic.
E, tabii söyleyelim annemize. Anneyi kes. <laughs>
Don't worry, I'll be back soon.
Yukarıda bir şey yazıyor. Bir. Niye yazıyor o?
I have everything packed.
dokuz on dokuz. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben bunu çözerim. Çözerim. Neden biliyor musunuz? Bakın. Arkada bütün harflerin sayısı yazıyor aşağıda. Bu anlama geliyor ki. Ya da izleyeyim ben ya en iyisi. <laughs>
I have everything packed.
Ne güzel her şey orada diyecektim. <laughs> Ya gerizekalı.
Let's head to the woods.
Kol mol koyuyor.
It's so beautiful out here.
Bak ar- arkada bir tane daha şeyler yazıyor. Yemin ediyorum anlam var bunlarda ve bakacağız hepsine.
Sometimes you can even see wild animals in these woods.
Kesinlikle. Oğlum o ne lan? Tren otobüs mu?
Remember, never interact with wildlife, as it can be dangerous.
O ne lan?
Oh, hi, tall man.
Uzun adam geldi.
Did you come to take me home?
Uzun adam.
Great. Well, it looks like that's all the time we have for today.
Uzun adam kovdu şeyi.
Thank you for going on this adventure with me. It's fun being with friends. I'll see you next time.
Allahümme.
Bye now.
Kanka görüşürüz de. Onlara bakmam lazım benim. Onlara benim bakmam lazım. Evet, numaraların şeyi çıkmış arkadaşlar. Her şey yeniden doğuyor gibi bir anlam çıkıyormuş ki öyledir zaten. Doğru. Bir farklı başlangıç mesela bak bu. O yakalanan kız vardı ya. Onun eve benziyor ışıklandırmalar falan ama belli de olmaz.
Erkekmiş lan bu. Belgesel izliyor. Güzel. Gezegenimiz çok güzel belgeseldir kardeşim Netflix'te.
It is just about the most astonishing place I've ever been.
Bu erkek bu arada. Hoppa. Ne oldu bir anda?
Oh, hi.
Merhaba.
You're up late.
Ne?
He, yes, you. I feel like we could be good friends.
Yok be.
Why don't you come closer?
Gitme. Oğlum ya.
Closer.
Hayır. Gitme diyorum.
Closer.
Yakınlaşma. Aa, yine böyle başlangıç oldu. Bu da farklı bir başlangıç mesela bak. Ama artık hani televizyon programı gibi açmadığı için şaşırtıcı. Ne oluyor?
You're not supposed to be here.
Tamam. Gideyim ben. Koşma sesi korku korkuttu. Ben gördüm orada yazanı. Gerçeği bul yazıyordu. Find the truth. Bak video geri editte koydum buraya be kardeşim. Find the truth yazıyordu.
Welcome back, everyone. I'm so glad to see you again.
Ben de memnunum.
Oh my! What happened to you?
Bir şey olmadı.
It looks like you've seen a ghost.
Yo.
Did you have a bad dream? Do you know how to get rid of bad dreams? First, you find a sink.
Nasıl? Evet.
Then whisper your dream into running water.
Tamam. Arkandaki ne oğlum?
All done. Remember, dreams can't hurt you. Unless you let them. I promised I would clean my room today.
Ne?
It's important to keep your space cleanly, so...
Ya şu kapıyı açma artık bak. Kapıyla ilgili derdin var senin kadın.
Have you ever known you were better than the world let you believe?
Ne?
Well, it looks...
Oğlum gözlerim doldu. Oça bak ya. Oo. Oğlum yemin ediyorum. Ağlayacaktım lan az önce korkudan. Feci bir şeydi ha az önceki. Aa, ne dedi?
But before we go, I thought we could do something special next episode.
Yapmayalım ya.
A Q and A! Let us know your questions down below.
Soru cevap. Tamam.
See you next time. Bye now.
Bay bay. Soru cevaplar geldi.
Is Tommy behind that door? Because if he is...
Herkes uzun adamı sormuş. Bu da sinirleniyor mu? Ne oluyor? Ağzını öyle yapma. Soruları yedim diyor bak size.
Friendly reminder that I'm the host of this show. Tallman simply helps me from time to time. Enough about Tallman.
Sakin ol. Tamam.
I'm your friend, okay?
Tamam, özür dileriz.
I can't wait for today's episode. Do you remember what we're doing today?
Soru cevap yapıyorduk bugün.
A Q and A!
Evet.
Let's get into it, shall we?
Oğlum o el ne?
Why are you always smiling? I'm just so happy to see you all.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Is in danger? Or will we be in danger? Of course not. I'm your friend, and friends will always be there for each other. Remember, you can always trust me.
Oo. <laughs>
What's behind the door?
Ne var? Söyle.
What door?
Hangi kapı söyle.
What's your worst nightmare? To be forgotten.
Güzel.
How do we get to your world? I would love more care friends to live with me.
Evet.
First, think of your greatest...
Ne? Ne ne ne? Bir şey yazıyordu, göremedim. Neden cehennemde yaşamak istiyorsun ki yazıyor. <laughs> Yani bu bu kadın cehennemden mi yayın yapıyor bize?
Well, looks like that's all the time.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bye now.
Dedi ki fazla merak göte ya. <laughs> Öyle dedi vallahi, ben demedim. Ve bu kadın dokuz saat önce bir video yayınlamış. Şimdi onu beraber izleyeceğiz. Şanslıyım sadece. Fark etmemiştim dokuz saat önce yayınladığını. Bayağı da içerik varmış bu arada. Şaşkınım. iki dakikalık bir video bizi bekliyor. Hadi bakalım. Ne?
He who spoke this way was reset.
Kanka burayı editte hemen geri sararak bir daha yapıyorum ve siz görüyorsunuz ama ben anlamayacağım orada.
My warning.
İlk kapıda diyormuş ki bu şekilde konuşan sıfırlandı, uyarımı dikkate alın. Ben direkt yorumlardan baktım arkadaşlar. Merak ederim böyle şeyleri ve ederim yani. Evet.
Welcome back, everyone. I'm so glad to see you again.
Ya güzelliğim benim ya.
Today we...
Uzun adam.
Oh, hi, tall man.
Teşekkürler uzun adam. Ne verdin bize?
Sorry, everyone. I have a chore I have to get done. But don't worry, I'll still keep you entertained.
Tamam.
We have a very special guest with us today. Everyone say hi.
O kim lan? Merhaba da.
She will entertain you for a while, but don't get too cozy.
Oğlum.
Remember who your favorite is. Hee. I'll be back real soon.
Sensin tamam. O neydi lan?
What's your favorite song? What's your favorite song?
Ne yapacaksın sen benim en sevdiğim şarkıyı?
So fun! Would you like to hear mine?
Yok. İstemiyorum.
I'm trapped in a horrible twisted hell of a never-ending labyrinth of death and rebirth, all to feed a narcissist and a demon's dream.
Ne dedi?
I'm back. Did you
Kanka anlamadım yine ya.
One of my favorite hobbies is to play with clay. I just love creating new things, don't you?
Tamam güzel. Yani ben yapmazdım böyle bir şey.
Look, I made Mother again.
Güzel bebek yapmışsın tamam.
Do you think? Thank you so much for watching. I can't wait to see you again real soon.
Teşekkür ederim.
Bye now.
Görüşmek üzere.
Bir şey daha diyeceksin değil mi? Ne diyeceğim? Kanka şu kapının muhabbeti. Ne? Ne diyorsun oğlum? En son kapıda diyormuş ki yabancıları kapıyı açmayın.
She says not to open the door to strangers, but maybe one day this stranger can open the door for you.
Ama belki bir gün bir yabancı size kapıyı açabilir. Ben düşman değilim yazıyormuş.
I am not the enemy.
Vallahi benim beynim aktı yani. Bu çok garip bir içerikti. Gözlerim dolmadığı mı kaldı? Bir şey mi kaldı? Korktuğum zamanlar da oldu. Çok iyiydi bu arada. Bu kadın atarsa daha fazlasını izlemek isterim açıkçası gerçekten. O zaman daha fazla bu tarz içerik gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Halen daha kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bye bye.